Kıymetli basın mensupları, kıymetli hemşehrilerim. Başta mülki idare amirlerimiz, emniyet, jandarma ve Hudut Alay Komutanlığımız yirmi dört saat esasına göre şehrimizin huzur ve güvenliği için çok ciddi çalışmalar yapmaktalar. Vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini temin etmek amacıyla görevimizi ifade eder, ifade ederken anayasadan, kanunlardan, diğer düzenlemelerden aldığımız yetkileri insan haklarını gözeterek kanunlar çerçevesinde temel hak ve özgürlüklere saygı duyarak kullanıyoruz. Valilik olarak en önemli gündem maddelerimizin başında güvenlik geliyor. yedi yirmi dört görevi başında olan tüm güvenlik birimlerimiz bu çerçevede özellikle göçmen kaçakçılığı, düzensiz göçle mücadele, asayiş olayları, uyuşturucuyla mücadele, organize suç örgütleriyle mücadele, trafik ve özellikle okul çevresi güvenliği konularında kıymetli çalışmalar yapmaktalar. Türkiye yüzyılında teröre ve terör örgütlerinin işbirlikçilerine, zehir tacirlerine, organize suç örgütlerine, suç odaklarına asla geçit vermiyoruz, vermeyeceğiz. Şimdi sizlere ilimizin iki bin yirmi dört yılı iki ayını kapsayan güvenlik istatistikleriyle ilgili bilgiler paylaşacağım. İlimizde İl Emniyet Müdürlüğümüze bağlı bin dokuz yüz yetmiş altı güvenlik personelimizle, İl Jandarma Komutanlığımıza bağlı yedi yüz kırk beş jandarma personelimizle toplamda iki bin yedi yüz yirmi bir personelimizle suç ve suçluyla mücadele ediyoruz. Sınır güvenliği konusunda malumlarınız üzere yüz on dört kilometre Suriye sınırı olan bir iliz. Bu çerçevede özellikle hudut güvenliği konusunda dört aşamalı bir güvenlik sistemiyle yedi yirmi dört saat esasına göre görev icra ediyoruz. Bu noktada önleyici birliklerimiz, nöbet mevzilerimiz, profesyonel komando birliklerimiz ve kolluk kuvvetlerimiz sayesinde yasa dışı sınır geçişlerinin önüne geçiyoruz. Hudut hattımız yedi yirmi dört, hava şartları ne olursa olsun hudut kartallarımız tarafından teknolojik cihazlarla kontrol edilmekte ve yasa dışı geçişlere anında müdahale edilmektedir. Son iki ay içerisinde birinci Hudut Alay Komutanlığımız sorumluluk alanında üç bin yedi yüz elli iki düzensiz göçmenin ülkemize girişi, yasa dışı girişi engellenmiştir. İlimizin bulunduğu konum itibariyle sınır şehridir ve stratejik bir önemi vardır. Düzensiz göçle ve göçmen kaçakçılığı organizatörleriyle Mücadelemizin son iki ay içerisinde verilerini paylaşmak istiyorum. Göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik son iki ay içerisinde on üç operasyon düzenlendi. Bu operasyonlar sonucunda altmış beş organizatör gözaltına alındı. Bunların yirmi dokuzu tutuklandı. yirmi iki şahıs adli kontrol kararıyla salıverildi. Son iki ay içerisinde ilimizde dokuz yüz yetmiş dokuz düzensiz göçmen yakalandı. Geri gönderme merkezlerimizde bulunan iki bin yüz yirmi dokuz düzensiz göçmen hakkında gerekli idari işlemler yapılarak geri gönderilmeleri sağlandı. İstikrarlı bir iç güvenlik ve huzur ortamının tesisi için Kilisimizde asayiş hizmetlerini büyük bir hassasiyetle takip ediyoruz. Kilis'te hırsızlık başta olmak üzere kişilere ve mal varlığına yönelik işlenen suçlara karşı kararlılıkla emniyet ve jandarma birimlerimizle mücadele ediyoruz. Son iki ayda meydana gelen dokuz yüz yetmiş dört asayiş olayının yüzde doksan yedisi aydınlatıldı. Mal varlığına karşı meydana gelen elli altı olayımızın yüzde seksen dördü aydınlatıldı. Kişilere karşı meydana gelen dört yüz on altı olayın yüzde doksan dokuzu aydınlatıldı. Asayiş olaylarının aydınlatılmasında ise geçen yılın ilk iki ayında yüzde doksan beş nokta yedi olan aydınlatma oranlarımız bu yılın ilk ayı içerisinde, ilk iki ay içerisinde yüzde doksan yedi nokta üç oranına ulaşmıştır. Kim olursa olsun, kim hukukun üstünde kendini görürse, kamu düzenimizi ve vatandaşlarımızın huzurunu bozmaya çalışırsa, tüm yapılanmalarla dün olduğu gibi bugün de mücadelemiz kararlılıkla tüm birimlerimizde devam edecektir. Evet, ilimizde en önemli çalışma alanlarımızdan birisi trafik. Şehir içi ulaşımlarda vatandaşlarımızın sıklıkla motosiklet kullandığı malumlarınız. İlimizde kayıtlı altmış iki bin beş yüz kırk sekiz tescilli araç bulunmaktadır. Tescile kayıtlı araçların otuz üç bin sekiz yüz altmış dokuz adedi motosiklettir. Motosiklet cinsi aracın tescilli araçlara oranı yüzde elli beş nokta bir oranındadır ve bu noktada Kilis Türkiye'de birinci sıradadır. İlimizde meydana gelen kazaların yüzde elli sekiz nokta altısına motosikletlerin karışmış olduğunu görüyoruz. İlimizde nüfusa oranla kişi başına düşen motosiklet cinsi araç oranına göre Türkiye'de de ikinci sıradayız. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında ilimizde motosikletlerle kaza sonucunda ölümlü kaza sayımız dörttür. İlimizde motosikletlerin karmış olduğu yaralamalı ve maddi hasarlı trafik kazası bin on dokuzdur.
Buradan hareketle tüm hemşerilerimizden özellikle bir ricada bulunmak istiyorum. Çocuklarımızın küçük yaşta motosiklet kullanımlarına yönelik taleplerinin olduğunu biliyoruz. Bu noktada anne ve babalarımızdan destek istiyoruz. Beraberinde özellikle emniyet ve jandarma birimlerimiz trafikte vatandaşlarımızın can güvenliğini korumak adına motosiklet kullanıcılarına yönelik hem eğitim faaliyetleri yapıyorlar, bilgilendirme ve farkındalığı artırmaya yönelik çalışmalar yapıyorlar. Bu noktada aziz hemşerilerimden motosiklet kullanımlarında kask takmalarının çok önemli olduğunu yeniden ifade etmek istiyorum ve kendilerinden destek istiyoruz. Uyuşturucuyla mücadele alanına geldiğimizde bunun kırmızı çizgimiz olduğunu göreve başladığımız ilk günden itibaren sizlerle paylaşmıştık. Kötü niyetli kişilerin gençlerimizin geleceklerini karartmalarına dün olduğu gibi bugün ve yarın da Rabbimin izniyle müsaade etmeyeceğiz. Kimsenin gençlerimizin hayatlarını karartmalarına fırsat vermeyeceğiz. Bu noktada Kilis'te son iki ay içerisinde zehir tacirlerine yönelik olarak otuz dokuz operasyon gerçekleştirdik. Bu noktada otuz beş gözaltı, bu gözaltılardan on dördü tutuklandı, sekiz şahıs adli kontrol kararı verildi. Tabi uyuşturucunun arz boyutuyla ilgili emniyet ve jandarma birimlerimiz çok yönlü çalışmalarına devam etmekteler. İşin talep kısmıyla ilgili olarak da farkındalık çalışmalarımız yoğunluklu olarak devam etmekte. Bu noktada İçişleri Bakanlığımızın En İyi Narkotik Polis Anne Projesi kapsamında son iki ay içerisinde yaklaşık dört bin iki yüz kırk bir anne ile bir araya geldik. Bu noktada kırk dört faaliyet gerçekleştirdik. iki bin yirmi dört yılı içerisinde tüm birimlerimizde yirmi bin anneye ulaşmayı hedefliyoruz. Annelerimizin bize en çok destek veren kişiler olduğunu ve onlara huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Çocuklarımızın okullarda eğitim görürken tüm ailelere dokunduğunu biliyoruz. elli altı bin yedi yüz öğrencimizin sabah erkenden kalkıp okuluna gittiğinde tüm anneler, tüm babalar çocukların huzurlu ve mutlu olmasını istiyorlar. Bu noktada emniyet ve jandarma birimlerimiz okul çevrelerinde en üst seviyede güvenlik tedbirleri alıyorlar. Bu noktada bugüne kadar son iki ay içerisinde okulların çevresinde güvenlik birimlerimizce altı bin vatandaşın sorgulaması yapılmış. Sorgulanan araç sayısı ise on beş bin. Beraberinde denetlenen servis aracı, çocuklarımızın güvenli okullara ulaşımı için faaliyet gösteren servis araçlarının denetim sayısı altı yüz kırk. Bu noktada bin dokuz yüz yirmi dört motosiklet okul çevresinde güvenlik birimlerimiz tarafından hem eğitim hem farkındalık hem de sorgulamalar yapılmıştır. Çok önemsediğimiz bir husus, özellikle okulların çevresinde faaliyet gösteren İş sahibi, market sahibi, çocuklarımızla diyalog içerisinde olan iş yeri sahipleriyle devamlı irtibat halindeyiz. Onlardan şunu istiyoruz: çocuklarımızın iyi beslenmelerini engelleyecek tüm satışa konu olan malzemeleri satmamaları konusunda hem ben, hem İl Emniyet Müdürümüz, hem İl Jandarma Komutanımız, Alay Komutanımız, Okul Aile Birliği Başkanlarımız, okul müdürlerimizle beraber o iş yerlerini ziyaret ediyoruz. Sağlıklı bir nesil, sağlıklı gelecek için de onlardan destek istiyoruz. Bugüne kadar iki ay içerisinde altı yüz on dört iş yeri ziyaret edildi ve bu noktada iş yeri sahiplerine duyarlılıklarından dolayı teşekkür ediyorum. Huzurlarınızda okul aile birliği başkanlarımıza ve okul müdürlerimize bu hususun hassasiyetle takiplerinde göstermiş olduğu mücadeleden dolayı onlara da teşekkür ediyorum. Kıymetli basın mensupları, Türkiye yüzyılında Kilisimizin huzuru, Türkiye'mizin huzuru hep beraber tesis edeceğiz. Birlikte tesis edeceğiz. Bu noktada aziz hemşehrilerimizin desteği bizim için çok kıymetli. Özellikle kıymetli hemşehrilerimizden yüz on iki acil çağrı merkezini iki boyutta desteklerini istiyoruz. Bir, gereksiz arama konusunda bu oranlarımızı, gereksiz arama konusunda yüksek olan oranlarımızı düşürmemiz gerekiyor. Bu noktada tüm hemşehrilerimizden destek istiyoruz. Beraberinde çevrelerinde özellikle gençlerimizin hayatını olumsuz etkilediğini düşündüğümüz uyuşturucu konularında bizlere yüz on iki üzerinden ulaşabilirler. Onların her ilettiği konu bizim, bizler tarafından, ilgili birimlerimiz tarafından hassasiyetle takip ediliyor. Bu noktada onlardan desteklerini yeniden almak için buradan sizlerle, sizlerin aracılığıyla paylaşmak istiyorum. Buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum ki Kilisimizin ve ülkemizin huzurunu bozan hiçbir şer odağına dün izin vermedik, bugün izin vermeyeceğiz. Yarın da izin vermeme kararlılığımızı bütün birimlerimizle ifade etmek istiyoruz. Bu vesileyle birinci Hudut Alay Komutanımıza, Vali Yardımcılarımıza, kaymakamlarımıza, İl Emniyet Müdürümüze, İl Jandarma Komutanımıza, tüm güvenlik mensuplarımıza, bize bu noktada desteğini esirgemeyen sivil toplum kuruluşlarına, tüm Kilisli hemşehrilerimize ve saygıdeğer basın mensuplarımıza kadim şehrimizin Kilis'in huzur ve güveni için vermiş oldukları katkı ve bizim mücadelemize vermiş oldukları destekten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Beraberinde bir seçim sürecindeyiz. İlimizde seçim süreci centilmen bir şekilde tüm siyasi partilerimizin, il başkanlarımızın, milletvekillerimizin, belediye başkan adaylarımızın Huzur içerisinde sürece katkı sunduğu bir seçim süreci yaşıyoruz. İnşallah bu demokrasi şölenini otuz bir Mart'ta aziz milletimizin iradesinin sandığa yansıyarak Kilisimizde huzurlu ve güvenli bir şekilde tamamlanmasını sizlerin de desteğiyle, el birliğiyle sağlamak istiyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kıymetli hemşehrilerime bugüne kadar vermiş oldukları desteklerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Saygı ve selamlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Valim, e, Ramazan ayı içerisinde Cumhuriyet Caddesi trafiğe kapatılacak mı?
Evet, Cumhuriyet Caddesi ile ilgili belediyemizin bu noktada bir talebi oldu. Bu konuyla ilgili güvenlik birimlerimizde Ramazan ayı hazırlık toplantımızı yaptık. Alınacak tedbirler konusunda planlamalarımızı yaptık. Kadimden gelen geleneklerin ve hemşehrilerimizin bu noktadaki talepleri bizlerin başımızın üstüne. Belediyemizin bu noktadaki girişimi güvenlik birimlerimizde değerlendirildi, uygun görüldü. Bu konuyla ilgili de Ramazan ayında alınacak tüm güvenlik tedbirleriyle ilgili de planlamalarımızı yaptık. Teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle.